Pekala, vakfen ve vaslan ne demek? Onu da açıklayalım. Soru öyle değil mi şimdi? Bu Arapça söyledik ama vakıf ne, vasıl de. Vakıf durmak, vasıl geçmek. Kelime üzerinde durulsa da geçilse de la, sükun lazım değişmez. Evet. Vakfen ve vaslan ne demektir? Onu da yazalım çocuklar soru olarak. Soru. Vakfen ve vaslan nedir? Öyle ya, bilmiyorum ben, telli öğreniyorum ya. Vakfen ve vaslan ne demektir? Yazdın mı oğlum Cihan? Yazdım oğlum. Vakfen ve vaslan Hacı Bey getirdi değil mi? Kazakla dağıttınız. Vakfen ve vaslan ne demektir? Evet. Cevap: kelimede kelimede durulduğu zaman, durulduğu, durulduğu ve geçildiği zaman diyelim, durulduğu ve kelimede durulduğu ve geçildiği zaman, durulduğu ve geçildiği zaman met harfinden sonra met harfinden sonra met harfinden sonra gelen sükunun değişmemesi demektir.
Hı.
Met harfinden sonra gelen sükunun sükunun değişmemesi demektir. Değişmemesi demektir. Yani sabittir. Yani sabittir. Neymiş?
Sabit.
Sabittir. Durulsa da geçilse de sükun değişmez. Met harfinden sonra geliyor.
Evet.
Met harfinden sonra. Met harfsiz de elhamdü derken lamın sükun de lazım sükundur ama metsiz gelmiş değil mi şimdi? Elem tera diyoruz. Elem tera. Mimin sükunu var orada ama metsiz. Met de gelmesi lazım. Metten sonra gelmesi lazım. Bitişik gelmesi lazım. Evet. Şimdi yazıyoruz tekrar. Meddi lazımın meddi nedir? Meddi lazımın meddi nedir? Evvela bunları soru cevap yazalım da ondan sonra misallere geçelim. Meddi lazımın meddi nedir?
Çocuklar, şimdi ben size tahtada bunları anlatsam, hava nasıl rüzgar oluyor ya, uçup gider ya, kafanızdan uçup gider. Yazarak bir şeyi öğrenmek beyne, hani şey C D var ya, C D, kompütür mü diyorsunuz, ne diyorsunuz ha? Ona, he? Kompütür mü? Ona kayıt etmeye benzer bu iş. Hafızlıkta da öyle. Hafızlıkta beyinle çalışmak lazım. Dil ile tekrarlanır, beyni yormamız lazım. Bir şey heyecanda da ve korkuda beyin harekete geçer. Heyecanda da insan unutmaz, korkuda da unutmaz, değil mi? Allah korusun bir yerde önünüze bir şey gelse onu unutamazsınız hayatta. Neden? Beyniniz harekete geçmiştir. Beyni çalıştırmak. Beyin adamı olun ya. Beyin adamı olun. Taklitçi olmayın. Yani fikir adamı olun. Ne dedik şimdi? Söyle bakalım evladım.
Meddi la Meddi lazımın meddi nedir?
He? Vaciptir. Cevap. Neden vaciptir? Öyle ya soru. Soru tekrar. Neden vaciptir? Cevap müttefakun aleyh olduğu için. Müttefakunu biliyorsun değil mi yazmasını? Tahtaya yazmıştık herhalde değil mi Ahmet? Evet. Müttefakun aleyh ileyh değil. Aleyh olduğu için. Müttefakun aleyh ne demekti? Kim söyleyecek oğlum? Söyle bakalım hadi.
On tane kıraat imamının on tane kıraat imamının ittifak halinde belirli
He? İttifak halinde, ittifak halinde okuması demek değil mi? Kaç elif? Dört elif.
dört.
Şimdi bir şeyin vacip olabilmesi için mesela niye medde munfasıl vacip değil de caiz? Niye? Çünkü bir, bazı imamlar bir çekiyor, iki çekiyor, üç çekiyor, dört çekiyor, beş çekiyor. Muhtelif şekillerde bir yerde kıraat imamlarının hepsi aynı şekilde okumuyor değil mi? Şimdi vacip olabilmesi için bir kelimenin veya meddin kıraat imamlarının hepsi aynı kelimeyi okuması lazım. Aynı, aynı kelimeyi okuması demek kendisinden önce hangi üstazlar da okuduysa onlar da öyle okuyor demektir. O üstazlar da kime dayanıyor sonunda söyleyeyim bakalım. Resulullah Efendimiz'e intikal ediyor. Tamam mı bu metler? Kendiliğinden kimse uydurmuş değil. Kendiliğinden kimse uydurmuş değil. Şimdi ne dedik? Şöyle oku oğlum.
Muttefakun aleyhi olduğu için.
Müttefakun aleyh ne demek? Onu da yazıyoruz. Soru.
Artık on tane yazmıyoruz. Kıraat imamlarının hepsinin kıraat imamlarının hepsi kıraat imamlarının kıraat imamları kaç taneydi çocuklar?
On.
on tane. İkişer tane de ravisi var.
On iki. On iki.
Kaç eder? Yok. İkişer tane.
On dört.
On.
On dört.
Olmaz.
Yirmi.
Olmaz.
On iki.
On imamın her ikisinin ikişer ravisi.
Otuz.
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 E, öbürlerinin de ravisi var da bu aşere bu, takrib de var. Bu bir ilim çocuklar. İlim, bir kıraat ilmi var, bir de tefsir ilmi var. Ne varmış? Ya çok incelik var burada, biliyor musunuz?
Hepsi.
Hani geçen dersimizde de söyledik. Kur'an-ı Kerim'in herkes tarafından öğrenilmesi. Hani revm var ya, işmam revm anlattık. İşmam, işmam nedir? Mesela değil mi? Dudakları yummaya. Mesela sağır bir insanın ne yapıyor karşısında? Ötreyi gösteriyoruz. Öyle mi? Ötreyi gösteriyoruz. Gözleri görmüyor, revm yapıyoruz. Dini, esri, yani sağır ve kör, engelli kişilerin dahi Kur'an-ı Kerim'i engelliliklerine rağmen öğrenmesi lazım diye bir ifade çıkıyor ortaya. Öyle değil mi? Herkes Kur'an-ı Kerim öğrenmesi çünkü Allah sözü. Çünkü iyi, ahirette Allah dünyada okuduğun gibi Kur'an'ı oku diyecek. E bilmiyorum ben. Ne oldu şimdi? Yani Kur'an öğrenecek kadar bir vakit bulamadın ey kulum. O kadar vakitler getirdin. Zevki sefada yaşadın. Hiç kimseyi görmüyordun sen. Hopluyordun, zıplıyordun değil mi? He? En güzel neyse öyle yaşıyordun sen. E benim Kur'an'ımı niye okumadın sen? Niye öğrenmedin? Niye sırt çevirdin? İşte Kur'an-ı Kerim'de ayetler var, biliyor musunuz? Şimdi Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet var. Estağfirullah ve men a'rada an zikri fe inne lehu ma'işeten danken ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma. İnsanların ahirette dünyadayken gözü gören insanlar ahirette kör olarak haşredilecek. Haberiniz var mı? Ne olarak haşredilecekmiş? Ha, insan ne diyecek biliyor musunuz? Ya Rabbi, kâle Rabbi lime haşarteni a'mâ ve kad kuntu basîrâ. Ya Rabbi, ben dünyadayken iki tane gözüm vardı, görüyordum ben. Niye burada görmüyorum ben? Niye gözlerim ama? Allah diyecek ki kâle kezâlike etette âyâtuna fenesîteha ve kezâlikel yevme tunsâ. Kur'an bizimle konuşuyor Allah çocuklar. Sen dünyadayken Kur'an'a sırt çevirmiştin böyle.
Yüzünü dönüp de Kur'an'ı öğrenmedin, Kur'an'ı yaşamadın, anlamak istemedin Kur'an'ı. Kur'an'ın sesine kulak vermedin, gözlerini görmek istemedin. O Kur'an'ı unuttun sen. Yani unuttun ne demek? Hiçe saydın sen. Burada da sen işte Allah tarafından unutanlardansın denilecek. Ama hafızlığı yapıp da, burada iki tane mana var çocuklar, çok dikkat edin. Hafızlığı yapıp da unutanlar da aynı sınıfa girer, haberiniz olsun. Ha, hafız olarak ölmeyi nasip etsin Allah. Hafızlar, peygamberler ve asfiyalar, enbiyalar sınıfında böyle, hani şimdi protokol var ya biliyorsunuz. Büyük adamlar hep sıraya girer biliyor musun? O devlet şeyi, yani protokol var ya, protokol biliyorsunuz onları. Sınıfına göre, derecesine göre herkes yerini alır. Ahirette de hafızlar peygamberlerin yanında sırasında yer alacak çocuklar. Ya. Ama hafız olarak, hafız olmak, hafız olarak ölmek, hafız olarak dirilmek nasip eylesin Allah. Herkese nasip olmaz. Şimdi ne dedik biz burada? Ne dedik çocuklar?
Müttefakun
Müttefakun aleyh ne demekmiş?
On kıraat imamı Mehdi.
Kura.
İttifak halinde, ittifak halinde meddi lazımı dört elif miktarı çekmeleridir. Neymiş?
Meddi lazım
Pekala. Meddi lazım kaç çekilirmiş?
Dört.
Kim kim çekermiş? Hepsi.
Bütün kıraat
Bütün kıraat.
Tamam. Tüm kıraat imamları meddi lazımı dört çeker. Pekala. Meddi lazımda kaç hal var çocuklar? Bir hal var. Yazıyoruz. Meddi lazımda kaç hal var? Bir hal var. Bir hal var. Nedir? Cevap vaciplik hali. Neymiş?
Vacip nikah.
Vaciplik hali. Meddi lazımda kaç hal varmış?
Bir
Bir hal varmış. Nedir o da? Vaciplik hali. Vaciplik halde nereden geliyor? Kıraat imamlarının ittifak halinde okumalarından meydana geliyor. Anladın değil mi İlker oğlum benim? Aferin İlker. Şimdi pekala meddi lazımın en aşağı çekilen tarafı var mı? Hafızlık yaparken Camide imam efendi okurken mesela diyelim ki imamlık yaparken yani şey, camide üç en aşağısı. Neymiş?
Üç.
En aşağısı üç. En aşağısı da üç elif miktarı diye yazalım. Kaçmış?
Üç.
En aşağısı üç. Ha nerede olurmuş bu?
Cami.
Hafızlık yaparken bir de namaz kıldırırken.
Cami.
En aşağısı üç elif miktarıdır. Bu da hafızlık yaparken, namaz kıldırırken.
Namaz kıldırır.
Bunu öğrendik değil mi şimdi? Bismillah. Şimdi meddi lazım kaç kısma ayrılarak incelenir. Geldi görelim. Evet.